Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir seriyle daha karşınızdayız. Ateş ve su oynuyoruz bugün. Ee,
Fireboy and Water Kill.
<laughs> geri zekalı. <laughs> Hemen başlayalım. Ee, bunu yine böyle beş bölüm Çağatay, beş bölüm falan çözecek Çağatay.
Yok lan. Bayağı bir oynayıp oynadığımız yere kadar.
Ya bitirene kadar oynayak.
He.
Yapamıyorum ki.
Tıpı tıpı tıpı.
Abo az daha yeni yanıyordum.
Aa.
Ee, lan ne ördüm lan?
Sen tutacağım bak. Önce ben geldim. Tamam mı?
Hayır, öyle bir şey kural yok.
Ya.
Öyle bir dünya yok.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, lan çıksana. Bak bırakırsan döverim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitti zaten bölüm. Bak bu kendi bırakacak. Beni ilgilendirmez.
Tabii ki ben daha iyi oynadığım için daha önce aldım.
İnşallah A alırız lan.
Ne alırız? Bir, bir, bir dakika boyunca sırf bekledik yani.
Ya ne yapayım oğlum? Kardeşim durmuyor işte. Ma Zeynep durmuyor. Amandır.
Ben burada hiç yanmadığım için.
Ama ben orayı tutmadan da geçeceğim. Sen kendin geçeceksin Çağatay orayı.
Ya tamam.
Hadi koptur.
Tut.
Ama tutmasam da geçen zaten sen.
Yani evet.
Dur bak. Dur.
Önce sen geç.
Arkadaşlar Çağatay burayı yapamıyor. Hadi sen geç Çağatay.
Lan ben yapabiliyorum burayı.
Çağatay ben de yapabiliyorum. Senden iyi yapıyorum. Geç hele şurayı.
Ya üf. İyice bozacağım. Oh.
Geri zekalı. Arkadaşlar Çağatay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha yanıyordum.
Kar yağıyor muymuş? Hasan amca aradı ki beni.
Hemen devam edelim. Bu arada arkadaşlar kapımız açık.
Bak önce sen geç.
Bak Çağatay şunu yapma ne olur. Önce geç.
İnşallah o. Ah gidecek öyle.
Bak bak yapma şunu, yapma şunu.
Oh.
Ölürüm tamam.
Lan!
<laughs>
Tut burayı sen, daha sonra geldik.
Ya yürü git lan.
Ya oğlum öyle. Tamam bundan sonra.
Fake atacağım <laughs> tamam bırak. Aç şurayı.
Tralalala.
<laughs> Aç şurayı.
Tralalala.
Geç şurayı be. Aa alak hemen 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 bir dakika tamamla mı? Aldık arkadaşlar. Uuu. Hemen devam edelim. beş bölüm çekek bitirek Çağatay direkt.
O en sevdiğim.
O en sevdiğim, aynen aynı anda dedik. Arkadaşlar bu oyunun mantıksızlığı, birbirimize çarpınca <laughs> ölmüyoruz. <laughs>
Oo.
Şu yıldızı alın değil mi Çağatay?
Niye ki?
Ben alırım da kendimkini.
Bet bet bet.
Bay bay. Za senden önce gittim. Hadi hadi bir dakika tamamlama. Oha otuz dört saniyede geçtik. üç dakika olmuş bu arada.
Beş dakika olsun hadi hadi.
Uuu. beş dakikada beş bölüm çekip bitireceğiz. Hatta beş dakika olmaya kadar. Yapak ya.
İnşallah bölüm yani ama.
Burada aynen. Burada kolay da. Biraz zaman ya harcıyor bazen.
Çok harcıyor hem de. Füz gibi harcıyor.
Çok harcamıyor da yani. Şu moru tut hele Çağatay.
Ay.
Moru tutmazsam sen de geçemen ki.
Hadi. Aç gari. Hadi bak.
Dur. Tamam. Bıraktın daha iyi oldu. Ben o aradan atladım zaten.
Ben, ben parkur prosuyum.
Geçtin mi? Aferin.
Ya ben parkur prosuyum, ben yanmam da.
Abi. Abi yapma be.
Diğerinde bilerek yandım.
Dur bir saniye. Şunu şöyle çekil Çağatay biraz.
Gidiyor gidiyor salak. Başlat bir daha.
Lan.
Bir daha başlat.
Hemen restartla diyelim.
Gidiyor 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 gidiyor.
Hemen hemen gönder. Ben senden önce çıktım. Ya şuna bin de hızlı gitsin Çağatay. Aa, almamız için binmen lazım.
Pro.
Tut moru. Bırak. Hemen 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 hemen. Geç orayı. Hop. İnşallah ölmem. Abim az daha ölüyordum biliyor musun? otuz bir saniyede yaptık. Aa, aldık tamamdır. İyidir. dört, beş şuraya mı oynayak?
Dümdüz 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 dümdüz.
Dümdüz emin misin?
Eminim.
Senin açtığın yeri Çağatay ya.
Emin değilim ben Çağatay'ım. Oğlum şöyle tek
Abi I am a pro'ydum yani ben.
teklemeden gidecektim. Bak şöyle şöyle hiç durmadan gidiyordum. O da.
Aa, bak senin yaptığını yaparken ben de düştüm.
Tamam hadi başka yapma ya.
Tamam başka yok. Tekleme. Aman diyeyim teklemeyelim.
Ay!
Ben gidiyordum az daha gidiciydim.
Huh! Ha tamam tekle.
Abim tamam. Abi.
Gerizekalı ölme.
Çağatay zıplayamıyorum dur.
Lan!
Çağatay zıplayamıyorum.
Ha.
Ha sonunda be. Orayı nasıl yapacağız mantığını anlamadım ben.
Ben anladım ben evet.
Yavrum ne yapıyorsun sen ya?
Hemen gönder onu. Ama dur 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 dur. Çağatay sana dur dedim değil mi? Ha, o taş seni kaldırmaz ki. Ben dedim git şu taşı yittir yittir. Aferin.
Hadi.
Çağatay nasıl çıkmamı bekliyorsun? E bastır biraz daha.
Bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hah. Gel. Aa.
Tamam.
Hepsi senin ya. Senin yaptığın iş.
Lan gitme oraya. Dur dur dur. Çek. Altından çek onu. Çek çek çek.
Hemen at at dur.
Dur. Gitti.
İttirebildiğim kadar ittiriyorum. Koptur Çağatay sen. Koptur.
Gitti.
Çağatay ittiriyorum.
Çıkıyor.
Ya reset at ya. Reset at abi.
Dur lan, çıkmak üzere. İyi at at at. Dur bekle. İttir. Aa çıkıyor.
İttiriyorum, ittiriyorum.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Dur dur.
Çağatay dur dur dur, dur. Reset at, reset at. Reset at, çıkmaz o.
Oğlum iki yüz birden yittirirdik.
Bir şey olmaz. Şurada hemen oynayak. Tekleyerek gitmeye çalışıyorum. Abi benim burada klavyede bir sıkıntı var.
Tamam şunu.
Hah tamam gittim. Hemen bak Çağatay sen sakın aman bir şey yapma bak. Elleme.
Tamam ben zaten.
Ben de geleyim. Taşa birlikte vuracak.
Oğlum senin geç gelmenden dolayı oldu o. Burada bir sıkıntı yoktu. Aa!
Çağatay.
Azıcık indir, ben çıkarım oraya. Azıcık indir. Zıpla orada azıcık. İki zıpla.
Gel hemen, gel hemen, gel hemen.
Lan nasıl geleyim? İki zıpla. Zıpla iki. Ha. Azıcık daha zıpla.
Hemen zıpla.
Tamam. Dur bekle bekle.
Çağatay hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Lan oğlum atma reset. Bak resim et.
Al al.
Gel buraya. O kendi kalkacak. Bekle.
İttir ittir aşağı ittir iyice ittir. İttir al.
Lan niye itiyorsun onu?
Allah Allah.
Reset atacağım ben.
Allah Allah. Senin yüzünden hepsi. on dakika olsun o zaman videosu. Yapacak bir şey yok. Bir level geçmemiz lazım.
Tamam lan önce sen zıpla hadi.
Allah Allah. Klavyem Allah ya. Bak bekle Çağatay, aman bir şey yapma. Senin yüzünden iki üç sefer üç seferde reset atıyoruz. Elleme bir.
Dur bir tane ben şu zıplamaya çalışacağım.
Çekil. Şimdi o orada ağırlık olarak durur dedim. Dur.
Ben zıpladım.
Gitti. Tamamdır. Oradan bir daha gitmez. Oh be yaptık. Niye gitmiyor? Tamam. elli beş saniye yaptık. Ama niye B'ye veriyorsun yani bize? Neyse arkadaşlar bir videoda daha karşınızdaydık.
Oğlum şurayı fırlayak, şu fırlayak.
Çağatay gitmez. on dakika olmuş. Emin misin bak? Bir bakak zorluğuna da.
Tamam hadi.
Bu ne lan?
O çık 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 kapat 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 videoyu. Bir video kapat. Video kapat.
Evet arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdaydık. beş level tamamladık. Diğer videomuzda da beş level tamamlayacağız. Ee, şöyle üç yaparız, şöyle iki yaparız.
Evet şöyle.
İşte bir şeyler yaparız. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdaydık. Görüşmek üzere. Bay bay.